Toto. Hangi açılıyor?
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Parçalı çok bulutlu, yazın artık ortalarına doğru ilerlediğimiz sıcak mutena bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin on yedi Haziran iki bin yirmi bir Perşembe gününü gösterdiği Lasa'da yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Önce dilerseniz bu programa destek veren firmamızın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makine sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz.
K M beş yüz motorlu çıt çıt makinamızın kullanma şekli. Makinamızı önce trifaze prize takıyoruz ve şartelini açıyoruz. Kalıplarımızı yukarıya ve aşağıya monte ediyoruz. Kalıplarımızı sabitliyoruz. Tepedeki plastikten eksantrik ayarımızı yapıyoruz. Milimizi en alt noktasına alıyoruz plastiği çevirerek. En alt noktaya indikten sonra mesafe ayarını yapıyoruz. Ve alt kalıbın denk gelmesi için tablonun altındaki alyan vidayı açıp sağ sol ayarını yapıyoruz. Ve vidamızı sıkıyoruz. Üst tarafı da sabitliyoruz. Mili tekrar yukarıya çekiyoruz. Ve makinamız kullanıma hazır şekle geliyor. Makinamızın lazeri alt kalıbın ortasına vuracak şekilde ayarlanıyor. Makinamızda iki adet emniyet bulunmaktadır. Bir tanesi emniyet sivici. Buna basmadan makine kesinlikle basmaz. Pedala bassanız da basmıyor. Bir de sensör var. Sensör elinizi makinenin altında gördüğünde basmasını engelliyor. Makinamızın özelliği kesinlikle boyalı malzemelerde, taşlı malzemelerde işe zarar vermiyor. Makinamızın yağlaması buradandır. Başka bir yerini yağlamaya gerek yoktur. Mile ince veya gres yağı sürebilirsiniz. Sıvı ve gres. Makinamızın bastı adeti de sıfırlaması buradandır. C tuşuna basılı tuttuğunuzda makine sıfırlanıyor. Makinamız ile diğer malzemelerin hepsini çakabilirsiniz.
on yıl yedek parça temini, yüzde yüz yerli üretim, tüm kartlara altı ay taksit imkanı. w w w nokta kanmak nokta com nokta t r. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. yedi Zilkade bin dört yüz kırk iki. Zaman süratle ilerleyen bir arabanın döndürdüğü teker gibi süratle ilerlemeye devam ediyor. Geçen bölümde de bahsetmiştik. Zilkade, onun neharında Kurban Bayramı'nı idrak edeceğimiz Zilhicce ayını karşılayacağız inşallah.
Bu mübarek günleri en güzel şekilde değerlendirip en güzel şekilde faydalanabilen, yararlanabilen Allah'ın sevdiği kullarından olabilmeyi Yüce Rabbi Müteal bizlere nasip eylesin inşallah. Bugün Hancı'nın yüz dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım inşallah. Geçtiğimiz bölümlerde olduğu gibi bu bölümde de Allah nasip ederse güzel ahlak konusunu işlemeye devam edeceğiz. Fudeyl aleyhisselam buyuruyor. İyi huylu fasık ile arkadaşlığı, kötü huylu kari ile yani Kur'an-ı Kerim okuyucusu ile arkadaşlık etmekten daha çok severim. Evet, kısa kısa paylaşımlar yapıyoruz. Dilerseniz Hancı'nın bohçasına geçiş yapalım.
Hancının bohçasından.
Bu bölüm Haksever Düğme tarafından hazırlanmıştır. Haksever Düğme sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yedi kırk iki doksan iki Küçükköy. Buradan Haksever Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Ali Haksever abimize çok çok sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Hancı'nın Bohçası yüz dokuzuncu bölümde bugün Allah nasip ederse geçtiğimiz bölümlerde de paylaşmıştık. Güzel ahlak konusunu böyle hani nakışı işlersiniz ya adım adım. Ören bayan hanımefendi böyle saatlerce ona bakar, o tığı geçirir, ipi geçirir, örer de örer. İzlerken siz yorulursunuz. Yani nasıl ördüğüne hayret edersiniz. Ama o ören kişi bıkmadan, usanmadan o irmikleri atar. Atar, atar, daha sonra ortaya güzel bir ya kazak çıkar ya bir hırka çıkar vesaire. Biz de Allah nasip ederse insanın iç dünyasını inşa eden güzel ahlakı inşallah adım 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 o irmikleri atan bayanın sabırla örerek ortaya çıkardığı kazak gibi bizler de inşallah güzel paylaşımlarla ortaya Allah nasip ederse inşa etmiş olacağız. Bugün bohçamızdan çıkan güzel ahlakla alakalı paylaşımımız sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bize buyurduğu güzel bir hadis-i şerifle olacak inşallah. Sevgili Peygamberimiz, içkiden sakınınız. O tüm kötülüklerin anasıdır. Eski zamanlarda vaktini Allah'a ibadet etmekle geçiren bir adam vardı. Yoldan çıkmış bir kadın adama tutulur. Kölesini göndererek bir davada şahitlik etmesi bahanesiyle onu evine çağırır. Adam da köle ile birlikte kadının evine gider. Her geçtiği kapı arkasına kapanıyordu. Böylece onun yanında bir köle ile dolu bir deste içkinin bulunduğu güzel ve çekici bir kadının yanına götürürler. Kadın adama şöyle der: seni şahitlik için çağırmış değilim. Seni çağırmamın sebebi ya benimle cinsi temasta bulunursun ya da şu içkiden bir kadeh içer veyahut da şu köleyi öldürmen içindir. Adam en az zararlı olan günahı tercih etmek düşüncesiyle içkiden bana bir kadeh ver der. Adam Bir kadeh içince daha da ister ve böylelikle içkiyi bitirir. Arkasından hem kadının ırzına geçer hem de köleyi öldürür. İçkiden kaçınınız. Yemin ederim ki içki ile iman bir araya gelmez. Muhakkak biri öbürünü kovar. Başka bir rivayete göre ise hadis şöyle sona ermektedir. Şu üç kimse hiçbir zaman cennete giremeyecektir. Yaptığı iyiliği başa kakanlar, ana babalarına karşı gelenler ve içki içmeye devam edenler. Evet, bugün de Hancı'nın bohçasında güzel bir hadis-i şerifle birlikte olduk. Umarım ders çıkartırız. Bu bölüm Haksever Düğme tarafından hazırlanmıştır. Haksever Düğme sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yedi kırk iki doksan iki Küçükköy.
Hancının bohçasından.
Hancı'nın bohçasından sonra dilerseniz artık Enes'e bir kulak verelim. Bakalım yakışıklı asistanımız bugün bizlerle ne paylaşacak? Enes'i izleyelim, daha sonra yeniden birlikte olacağız.
Herkese hayırlı günler. Ben Enes Malik Dikmen. Bütün Hancı dostlarını çok seviyorum. Sizlerle güzel bir dua daha paylaşacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yedâ ebi lehebin ve tebbe mâ agna anhu maluhu ve mâ keseb. Ses naran zâte lehebi ve imratu hammaletel hatab fi cidiha hablun min mesed.
Enes'in köşesinden sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Artık veda sözcükleriyle hanımızın kapısını kapatma zamanı geldi. Saatimiz on yedi on dördü göstermekte. Biraz önce çekimleri yaparken de ilkindi ezanları İstanbul semalarında büyük bir coşkuyla İslam ordusunun bülbül sesli komutanları tarafından inşa edildi. Yani hayyâlel felah, huzur namazda, hayyâles selah, namaza gel. Bizleri Allah'ın huzuruna namaza davet ettiler. İnşallah programı sona erdirdikten hemen sonra abdestliyiz zaten, abdestli dolaşıyoruz. Bunu da unutmayın. Mümin bir insan her daim abdestli olarak dolaşması gerekir. Her anını ölümle aynı eşdeğerde bilmek zorundasın. Ölümün ne zaman, nasıl, nerede geleceğini kimse bilemez. O yüzden mümin insan her daim hazırlıklı olmalı. Kendini hazır tutmalı. Bu yüzden elhamdülillah yıllardır abdesti dolaşmaya çalışıyorum. Veda sözcüklerimizi yapalım ve Yüce Rabbimizin huzuruna ilkindi namazlarımızı kılmaya gidelim inşallah. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki yani yüz onuncu bölümde görüşebilmek dileğiyle eşi ve benzeri olmayan her şeyin haliki, sahibi, yaratıcısı olan Yüce Allah'a emanet olun.
Hancı'yı çok seviyoruz.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Hangi kapı kapanıyor?